Maalesef arkadaşlar turnuvadan eğleniyoruz. Sırbistan maceramız iki maç sürdü. iki sıfır iki sıfır. Hiç beklemiyordum bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Yani en azından bir yarı final, hala Forze'u falan gösteriyorlar. Kafayı yersin ya. Maalesef yenildik. Ne desem yalan olur beyler. O yüzden küfür olmadan eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Tartışabiliriz. Neden olmadı? Güzel bir soru. Ya abi ne diyeyim ki kanka? Vallahi ne denir ki kankalar ya? Yani şöyle bir eleştiri olabilir. Yani Inferno'da T'de dört el almak biraz sıkıntı. Bana soracak olursanız. Gerçekten hak etmedik yani maçı kazanmayı. Bunu açık açık söyleyebilirim. Yani seçtiğin haritada Inferno'da dört el almak biraz sıkıntı. Maalesef dost acı söyler. Daha fazla el almamız gerekiyor. Zaten takımdakileri de sorsak da onların diyeceği laf da şudur zaten. Hak etmedik deyip geçiştirebilirler. Ya tabii bir comeback söz konusu oldu C T side'da ama sen buna fırsat veriyorsun yani. T'de o kadar el alma şansın yok yani senin. Yani çünkü eve gitme maçı yani, anladınız mı? E tabi performans düşüklüğü var. Ali güzel oynayamadı bugün ama olay Ali'de mi bitiyor sadece? Ya da Buğra'da mı bitiyor? İki kişi mi oynuyor bu oyunu? Bir takımda bir değişiklik var. Bunu göremiyorum ben. Ne tür değişiklik, ne oldu? Bir ay önce eternal fire böyle değildi. Falan filan. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben sadece oyun için eleştirimi yaptım yani. Seçtiğin haritada Inferno'da dört el almak maalesef kabul edilir bir şey değil. Yani şu an üçüncü haritaya giderdik. üçüncü haritada Anubis'ti yani arkadaşlar. Ee, tabii şöyle bir durumda var. forze ekibi tier iki buçuk, bir win'de tier iki diyebiliriz. E S L Pro Ligi ne kadar kaldı? Yani bir iki hafta var en az. Hadi diyelim. iki hafta var diyelim veya ne bileyim işte yirmi gün mü var artık ne varsa. C S G O'da yirmi gün çok az bir gün arkadaşlar. Yani bir mucize olmazsa gerçekten Pro Ligi zorlayacağımızı düşünmüyorum yani açıkçası bu oyunda. Yani inşallah düzeltiriz. Valla takıma inancım sonsuz. Yani baktığım zaman yetenekler belli. Wicadia gerçekten iyi oyuncu ama sadece bir turnuvadan değerlendirmemek gerekiyor bir oyuncuyu. Yani kötü diyemezsiniz arkadaşlar kimseye bir turnuvada. O yüzden Ali'nin de eline sağlık. Kötü bir performans geçirmiş olabilir ama biliyoruz Ali'nin nasıl bir oyuncu olacağını. Çok genç daha. Yani umudumuz var. Umudumuz yok değil. Kimseyi de yaladığım ettiğim yok kardeşim. T R C S'de bir varsa bir oyuncu bildiğin çıkar, göster. Doğru mu? Yani ben yıllardır T R C S'nin içindeyim. Oyuncu çok az çıktı yani <laughs> kardeşim. Çıkıyormuş gibi olan oyuncular da zaten Valorant'a gitti. Yani açıkçası C S G O'da oyuncu mu var T R C S'de ben bilmiyorum. Elimizdeki oyuncular bu. Bu adamları elimizi kazanmamız gerekiyor yani bunlar, anladınız mı?
Ne kadar sallasanız da etseniz de bundan iyi bir Türk oyuncu daha gelmeyeceği için ağlamanın da bir anlamı yok açıkçası arkadaşlar. Doğru gerçekler bu. Anladınız mı? Ben varım yani arkadaşlar, ben varım evet. De ben yoruldum ya. C S ikiyi bekliyorum da C S ikinin de çıkacağı yok ya. Vallahi çıkacağı yok. Valor-, Valorant mı geçsek ya? Ne diyorsunuz? Boyd. Şaka şaka. Şaka oğlum, sözlerimiz var biliyorsunuz. T R C S'yi şaha kaldıracağımızın sözleri var. Ama bu toksik, toksik tayfayla biraz işimiz var yani. Moruk. Yapacak bir şey yok oğlum. Gerçekten dünyanın sonu değil yani. Şu turnuvada eğlendik. Evet. Karamsar olduk mu? Olduk. Ya bu takımı seviyoruz. Takımdaki oyuncuları seviyoruz. Tabii ki de bir eleştirimiz olacak ama ağır eleştirilere hayır arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum derdimi? Umarım anlıyorsunuzdur.